Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Evo dokuzun drift ayarını vereceğim. Girişimi nasıl yaptım ama arkadaşlar görüyorsunuz. Biz sosisçideyiz. Şimdi gidelim ve drift ayarımızı göstereyim size. Arabamız bu. Evo dokuz. Bilmeyen vardır belki adını. yedi yüz elli yedi H P, bin yüz on sekiz N M gibi bir şey. Şimdi diyorsunuz ki yedi yüz elli yedi H P'den nasıl drift atar? İzleyin. Bir alıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi. Kayış gibi gidiyor. Şimdi aklınızdaki soruyu duyar gibiyim. Göbekte dönüyor mu? Hemen göstereyim. Dönüyor mu, dönmüyor mu? Sesi kısalım. Benim sesimi duyun. Bakın. Burada manuel veya otomatik fark etmez. Manuel daha iyi olur. Sonra böyle kaçar arabanız. Manuelde olmaz. Bu olmaması gereken. Bakın manuel. Çok rahat dönersiniz. Ben dönemedim. Kendi yaptığım ayarda dönemedim. Zaten ben bu ayarları önce deneyip size öyle sunuyorum. Direkt ilk bulduğum ayar değil bu. yedi sekiz denemede buldum ben bunu. Bayağı zorlandım. İşte gördüğünüz gibi dönüyor. Hiç yoktan iyidir. Birinci vites alıyorsunuz böyle. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Diğer yani profesyonel olanlar, daha iyi drift atanlar bunu böyle sabaha kadar döner. Kırmızı duman olduğu için önümü görmüyorum. Şimdi başka yerde göstereyim. Mesela burada. Görüyorsunuz nasıl çıkıyor bakın. Ama tabii sonra hemen hızlanınca ayar kaçıyor. Göbek dönebilen bir drift ayarı işte. Bence yeterli. Tofaş'ın ayarından güzel oldu. Şimdi bir önceki videolarımı izlemeyen varsa ayar videolarımı. Ben şimdi size gideyim bu lastikleri nasıl sıfıra indireceğinizi göstereyim. Birinci taktiğimiz bu. Şimdi şunu şöyle göstereyim. Bir yere gidin, tamam mı? Böyle verin önünüzü oraya. Gazı basın full. Böyle bekleyin. Bunlar sıfır olasıya kadar. Buradakiler. Şunlar. İkinci taktiğimizi göstereyim ben size. Anlattım ama anlamayanlar olabilir. <clears throat> Göstermeli olarak şey yapalım. Şimdi, şimdi geçiyorum oraya.
Burası arkadaşlar. Haritanın bu kısmına bakın. Burada. City birin burası. Sol üst köşesi. Tarif ediyorum ki oyuna yeni başlayanlar falan vardır diye. Bu kadar emek veriyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Şimdi geçelim. Otomatik alın. Burada manuel, otomatik fark etmez. Nasıl rahat ediyorsanız. Başlayın böyle dönmeye. İyice burada du- böyle durun. Ama bu şimdi duman olunca kasıyor diyeceksiniz. Ben bunun için bir çare daha buldum. Böyle alıyorsunuz bunu. Hiç elinizi çekmeden kameraya basıyorsunuz. Uzak çekime geçiyor. Buraya alıyorsunuz. Ne kasma ne bir şey. Buraya almadan arabayı görmek istiyorsanız da normal şekilde böyle dönebilirsiniz. Araba bir de bir yerden sonra böyle yani dönmemeye başlıyor. yüzde ellilerde falan lastik yüzde elli ısınıyor sanırım. Yeri daha çok tutmaya başlıyor. Onu da çaresi geri vitesi alın. Araba zaten geri geri yani hiç tutamıyor kendini. Böyle yapmaya başlıyor. Daha kolay oluyor. Şimdi ben size ayarı vermeye geçeyim. Hadi geçelim. Evet, şimdi görüyorsunuz arabamız yedi yüz elli yedi H P. Şurada sağ üst köşede görüyorsunuz. Sağ üst bin yüz on sekiz neyimi? Buraya ge-, işte full motor zaten bu arabanın orijinal full motoru. Buraya geliyorsunuz, bu lastiği alıyorsunuz. Bakın altı binlik. Ben daha önce bunu aldım. Size drift ayarı yapacağım diye bunu aldım sonra. Yanlış anlaşılmasın. Bu kullanmıyorum şu an. Bu bir iki görüyorsunuz zaten. Turning T tire lastik işte. Her neyse. Bunu alın. Onu dediğim gibi sıfıra kadar eritin. Bunları alın. Bu sağ full hepsini alın. Ondan sonra burası tamam, önemsiz bu kadar. Gearbox buraya S S alın. Bekliyorum. Aldığınız gibi. Tamam, aldınız. Durdurup alırsınız artık. Süspansiyonu göstereyim. Bu altmış, bununki altmış bakın. Tofaş'ınki kırk beşti. Süspansiyonlar hep sonda herhalde de siz gene de bakarak yapın. Jog reset bakın. Normal orijinal jog'u. Başka da göstereceğim bir şey yok. Her şey böyle. İstediğiniz herhangi başka bir şey varsa veya yorumlarınızı yazın yorum kısmına. Beğenip abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz bir sonraki videoda.